Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I.
Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugün Car Parking videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün size hileyle yaptığım çizimleri tanıtacağım. Parayı görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu hesabı hileyle dizdim arkadaşlar. Hemen başlayalım tanıtmaya. Bu videoya elli like gelirse nasıl yapıldığını da çekeceğim. Yorumlarda istediğinizi belirtin beyler. Şöyle bir hız hileli bir aracımız var. Yani çizim artı hız hilesi. Şöyle gençler. Buna bir şey yapmamışım. Evet, benim favori aracım Toyota. Çok seviyorum, neden bilmiyorum. Gözüme çok hoş geliyor. Bunu arkadaş vermişti hatıra. Bu boş bir araç. Bunu denemek için yapmıştım. Evet. Doraemon çizim. Bu da benim bayağı hoşuma gidiyor ama nadirlik payı yok galiba. Herkes de görüyorum bu arada. Bunu yapmamışım. Evet, Monster çizim beyler. Pembe Monster. Bunun yeşili de var. Şöyle. Anime çizim. Tekrardan söylüyorum, videoya güzel bir like gelirse yapılışını göster göstereceğim böyle. Yalan yok. Cihaz biraz kasabilir. Şöyle. Bu hesapta kanal büyürse çekiliş yapmayı düşünüyorum bu arada. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın o yüzden. Her an, her dakika çekiliş olabilir dayı. Evet, benim diğer favori aracım. Bayağı bir seviyorum bu aracı. Ronaldo çizim. Bu da güzel bir çizim.
Dostlar diğer videoyu hiç hiç tutmamış, hiç hiç like gelmemiş. Yani moralimi bozdunuz amına koyayım. O yüzden bu videoya güzel bir like bekliyorum dayı. Zaten diğer videoda masraf çıktı amına koyayım. Anakart falan yaktı. Oyun oynarken. Bu da güzel bir çizim bu arada. Evet, Doblo bunu keyifli kalmıştım. Buna da hile yapmayı düşünüyorum çizim hilesi. Bu da güzel bir çizim. Porsche'umuzdan var. Yani idare eder bu. Bu ne? <laughs> Araya nereden kaynamış bilmiyorum. Evet, tır çizimimiz. Çekici çizimimiz. Mükemmel bu arada. Favorilerimden biri bu. Nadirlik payı var mı bilmiyorum. Yorumlarda yazın hangi araç nadirse. Videoyu durdurup yazın böyle. Bu çok nadir değil. Bunu biliyorum. O yüzden hızlıca geçelim. Evet, X X Ten, Tension neyse artık. Rahmetli. Mekanı cennet olsun. Bunu satın almıştım parayla. Bu da güzel bir çizim. Bunu da satın aldım sanırsam parayla. Arkadaşlar yapılışı çok kolay. Evet, bu favori favori arabam bu benim. Çok güzel gerçekten. Bu çok yay, yaygın bir çizim. Nadir değil. Bu da aynı şekilde. Beğenmiyorum bunu da. Geçiyorum. Bunu ben deneme amaçlı yapmıştım. Yani saçma bir şey. Joker çizimimiz. Krom. Güzel bu da. Severiz dayı. Sonic çizim. Geri kalan böyle dostlar. Şimdi bir, bir girelim o zaman, bir piyasa yapak dayı. Favori aracımı alayım. Bakayım tanıyan olacak mı? Bizi tanıyan var mı ama? beş beş abonemiz var amına koyayım. Kim tanıyacaksın?
Paradise with honesty, but I, I, oh, in the dead of the
Bir girmedi ha.
Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take
Evet beyler, girdi de çok kasıyor. Evet beyler, girdik. Çok kasıyor. Acayip kasıyor. Çizimimiz böyle de. Böyle de. Oğlum ekran dönmüyor lan. Elim o kadar terlemiş ki. La dönmüyor hasbinallah. Doğruya vuracağım şimdi. Ve direksiyon dönmüyor, şaka mı ya?
A few moments later.
Beyler bir de son, son olarak bu aracı gösterip videoyu bitiriyorum. Ne yapar lan bu?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Araç. Evet beyler, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrardan söylüyorum. Videoya güzel bir like gelirse e, bu çizimlerin yapılışını öğreteceğim. Çok kolay arkadaşlar. Like atın, abone olun, bana bırakın. Sizleri sev sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.